Kantar programında içinde çalışan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın geliştirmiş olduğu isteği üzerine geliştirilmiş olan geri dönüşüm, kağıt hurda, ambalaj atığı, yani online kantar, bütün isimleri kullanabilirsiniz. Şimdi bu modül bizde hazır kurulu paket halinde geldiği için diğer teknik özellikler birebir aynıdır. Ama programın içerisine ekstra özellikler açabilir, ekleyebilir ve raporlar, şeyleri özel olarak dizayn edebilirsiniz. Kullanıcı adı Kantar olarak seçip ben şifre vermedim. Şifresiz olarak giriş yapıyorum. Hazır paket olduğu için kurulu olarak gelmektedir. Burada işte yapılması gereken ambalaj atığında işte burada plaka numarası, stok mal cinsi, stok kodu, firma kodu vesaire gibi bilgiler var. Burasını istediğiniz gibi kendinize göre çoğaltabilir veya çıkarabilirsiniz. İsterseniz tek tartı şeklinde de dizayn edebilirsiniz. Program hep 3 çeşit özelliği desteklemektedir. Ya da bir parametreye bağlı olarak da çalışabilmektedir. Yani isterseniz bir tartıda tek tartı, bir tartıda hem giriş hem çıkış, yani birinci kilo, ikinci kilo net hesaplaması şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da misal diyelim işte şu kodu şu olanlar, şu tek tartı kodu şu olanlar çift tartı şeklinde de kodlayabilirsiniz parametrik olarak. Burada programın yani işlevsel olarak her türlü özelliğini, seçeneklerini satın alırken belirterek satın alabilirsiniz. Bunlar size ilk kurulumda hazır olarak verilmektedir. En başta normal şu an biz giriş çıkış mantığıyla düşünerek yapalım. Ama diğerinde de bir fark yok. Sadece kaydettiğimiz zaman otomatik olarak çıkış işlemini programı kendisi birinci kilo, ikinci kilo koyup netini de hesaplayıp koymuş olacaktır. Şimdi plakamızı yazıyoruz. 01 199 diye yazdım. Seçtik. Daha önceden kaydetmiş olduğumuz araç ise aynı plakaysa burada en önemli çıkış işlemini otomatik kendisi algıladı. Ve direktmen aradaki farkı işte şu kadar fark olduğunu kaydet dediğimiz zaman bunu da bakanlık için bakanlığa vermiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifresiyle otomatik olarak görünmesini sağlayacak. Ve şu an o ekranları da göstereceğim size. Bakın kaydettik, kaydetmiş oldum. Burayı boşaltmamasının nedeni ikinci bir aynı şartlarda aldığınız varsa örneğin 34 HG 188 dedik. Aynı şartlarda almak istiyorum diyorsunuz. F2 kaydet dediğimizde kaydeder.
Ondan sonra çıkışını yaptığımızda burada da eğer bir hata varsa bu onda şu anda da onları çıkış yapmamızı sağlayabiliriz. Şu an bunların misal işlemlerini görmek için de bakanlık sistemine bağlanıp bakanlık sisteminden de bu yaptığımız iki tane kaydın gidip gitmediğini görebiliriz. Şu an burada mesela sağ klik yapıp makbuzlarını inceleyebilirsiniz. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle inceleyebilirsiniz. Makbuzlarda hiçbir sınır yoktur. İstediğiniz yazıcıdan istediğiniz şekilde dizayn ettirip alabilirsiniz. Şimdi bunun da bakanlığa gitmesi için Kantar programımızı aşağı indiriyoruz. Kantar programımızda size kurulu olan bir web arayüz gelir. Bu mobil uygulamalarda da çalışmaktadır. Burada lisans kaydı kim ise sahibi onun ismi yazmaktadır. Burada şu an sizin bakanlığa bildirmeniz gereken statik IP'nizi şurada. Burada da size programın kurulumunu gerçekleştiren kuru firmanın şeyini, bilgileri yazmaktadır. Buraya kullanıcı adını, bakanlığa verdiğiniz kullanıcı adı ve şifresini giriyorsunuz. Giriş yap deyip bağlanıyorsunuz. Burada istediğiniz gibi iki tarih arasında veya sorgula düğmesine basıp son 60 gün içerisindeki şu an bu kayıtlar, örneğin bakanlığa giden kayıtlar, bunları görebilirsiniz. Burada aşağı doğru indiğimizde bakın bizim en son gönderdiğimiz şurada saatleri şeyi falan. Bunların makbuzunu da şöyle çıktısını, eğer kamerada kaydı varsa 4 tane kameraya kadar destek vermektedir. 4 kamerayı da taktığınızda bakanlığa görüntüleriyle birlikte Kantar programını göndermektedir. Çalışma sistemi kısacası bu kadar teknik olarak. Aynı şekilde diğer makbuzu da gösterelim. Şöyle çıktılarını alabilirsiniz. Kantar programımıza geri dönelim. Burada Kantar programımızda da gerekli şeyde. Bunları tekrar geri çekmenin yöntemi de var. Tekrar üzerine gelip sağ klik yapıp şey yaparsanız, ambalaj atından diğere çevirirseniz bu kayıtları bakanlık sisteminden çekmiş olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi çekmiş olacak. Bakanlık geri dönüşüm ambalaj atığı modülün çalışma şeyi işlemi bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.